Pek bilinmeyen, kıyıda köşede kalmış güzel oyunlar var. At F3, at F6, D4, E6, C4, D5. CD merkezde sayısal üstünlük. Rakipte koz var. Fil ferahladı. Karlsbad yapısı, ayrık piyon, pozisyonel ilkeler üzerine kurulmuş bir strateji istiyorsanız olur. At C3 gerilimi tutar. Fil E7. Dikkatleri üzerine çekmeden kendi halinde. G3. Katalan açılışı. Fil uzun çaprazda. Merkez vezir kanadı üzerinde kontrol sağlar. Şahın savunmasına yardımcı olur. Kısa rok, fil G2. Temelde iki seçenek var. Piyonu uzun bir süre burada tutarak filin etkisini azaltabilir veya D alır C4. Rakip piyonu geri alırken efor sarf etsin. Merkeze baskı ve belki bir gün buraya at gelebilir. At E5 fille birlikte yüklenmektedir. Vezir D6 oldukça seyrek tercih edilir. Elbette hemen piyonu alabilirdi. Kısa rok, şah güvenliği, hızlı gelişim. At burada kuvvetli. Vezir A6. Manevra. Kale D8 hazırlar. Sonra C5 açmaza yüklenir. Atın partiye katılmasına yardımcı. Buradaki gelişim problemini büyük ölçüde çözmeyi hayal ediyor. Açılışta vezirle birkaç defa hamle yaptı, tempo kayıpları.
E4 güçlü bir merkez demektir. Lakin filin yolunu kapatırdı. A4. Nakamura ne elde etti? Zayıf kareler, materyal önde. At C6. At B5. At alır E5. Sadeleştirmeler. At C7 olabilir. Köşeden çıkması zor. D alır E5. Kale D8. En doğal karar vezir C2. At E8, piyonu geri alır, hatrı sayılır bir baskı. Ona neden günümüzün Tal'i diyorlar biliyor musunuz? Liviu Dieter Nisipeanu yarım saat düşündükten sonra 12. hamlede veziri feda ediyor. Tek kelimeyle mükemmel. E alır F6. Kale alır D1. F alır E7 belki. Kale alır D1. İki kale daha güçlü. Piyonu almaya fırsat yok. At C7 kaleyi alır. Büyük bir materyal üstünlüğü. Bu nedenle fil D6 zorunlu. Fil F4. Taktik fili alıp at C7. E5. Filin yolunu açtı. Bu sayede kale son sıra savunması yapabilir. Peki buna fırsat var mı? At alır D6. Fili alırsa at E8. C7. Ver veziri, kaleyi. Bir de kale D8. Açarak şahlar.
Atı alıyor. Fil alır E5. Vezir A5. Kale alır D6. Fil G4. Artık kale savunma yapmaktadır. Vezir fili alabilir. Fil C3 tempoyla. Vezir C7 ver kaleyi. Kale A D1. Piyon boşta. Fil E2. Kale D7 tatsız olur. Vezir matın savunmasına bağlı ve taktikler. Piyonu alırsa fil buraya kadar gelir. Piyon boşta. G6. Fil alır B7. Saptırma taktiği. Kale F8. Fil F3. Fil alır F3. EF. H5. Güvenli bir kare. Şah G2. Peki. Kale E8, H4. Kale ikinci yataya kadar gelirse kale D8 ve sonra kale D7. Vezir, piyon tatsız olurdu. Vezir C8 bekliyor. A5, A6, kale D7, vezir A8, kale 1 D6, kale C8. Artık kaleler uyumlu ve fil D4'e gelebilir. C3 maalesef fazla bir seçenek yok. B alır C3, kale E8, fil B6, Nakamura terk ediyor. İyi bir savunma yok. Kale D8. Alırsa vezir düşer. Şahla oynarsa kale F7 ve sonra mat saldırısı. Bu nedenle fil B6 terk ediyor.
Ne diyebilirim ki? Mükemmel bir maç. Harika bir vezir fedası. Muhteşem. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenir, abone olur, yorum yaparsanız mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Satrançla kalın.